Merhaba gençler. Bu bölümde 3 terimli ifadeleri çarpanlarına ayırmayı öğreneceğiz. Şimdi x kare artı bx artı c'yi çarpanlarına ayırmak istediğimizde biz çarpınca c'yi, toplayınca b'yi veren iki tane sayı arıyoruz. Diyelim ki bu sayılar artı m ile artı n. Şimdi bu x kareyi de x ve x olarak çarpanlarına ayırırsak daha sonra bakın bunu x artı m çarpı x artı n olarak yazabiliyoruz. Şimdi bu 77. soruda aşağıdaki ifadeleri çarpanlarına ayırmamız istenmiş. A şıkkında x kare eksi x eksi 6 var. Şimdi burada çarpınca eksi 6'yı, toplayınca eksi 1'i veren iki tane sayı ararsak o da eksi 3 ile artı 2 olur bakın. Çarptık eksi 6, topladık eksi 1 yaptı. X kareyi de x ve x olarak yazarsak bu ifade x eksi 3 çarpı x artı 2'ye eşit olur. Şimdi B şıkkında x üzeri 4 eksi 5x kare eksi 36 ifadesi var. Çarpınca eksi 36'yı, toplayınca eksi 5'i veren iki sayı düşünelim. Bunlar eksi 9 ile artı 4 olur. X üzeri 4'ü de x kare ve x kare olarak çarpanlarını ayırsak. Hani bakın burada da çünkü 5x kare var. Biz aynı ifadeyi nasıl yazabiliriz? X kare eksi 9 çarpı x kare artı 4. Şimdi burada x kare eksi 9'da 2 kare farkı 9 3'ün karesi. Bunu da x eksi 3 çarpı x artı 3 olarak yazalım. Bir de şurada x kare artı 4 var. Şimdi C şıkkına bakalım. A kare eksi 6ab eksi 16b kare ifadesi var. Şimdi a kareyi yazalım. Sonra önce eksi 6b çarpı a diye ifade edelim burayı. Şimdi çarpınca eksi 16b kareyi, toplayınca eksi 6b'yi veren iki sayı arasak. Bunlar ne yapar? Eksi 8b ile artı 2b olur değil mi? Çarptık bakın eksi 16, topladık eksi 6b yaptı. A kareyi de a ve a olarak yazarsak, evet bu ifade ne olur? A eksi 8b çarpı a artı 2b. Şimdi D şıkkında a üzeri 4 eksi 5a kare b eksi 24b kare ifadesi verilmiş. Şimdi a üzeri 4 eksi 5b a kare eksi 24b kareyi yazıyorum. Şimdi çarpınca eksi 24b kare, toplayınca eksi 5b olan iki sayı. Bu da eksi 8b ve artı 3b olsa çarptık eksi 24b top b kare, topladık bakın eksi 5b. Şimdi a üzeri 4'ü de şurada a kare var diye a kare ve a kare diye ayırsak. Şimdi bundan sonrası ne olur? A kare eksi 8b çarpı a kare artı 3b.
Şimdi E şıkkına gelelim. A eksi B'nin karesi eksi 9 çarpı A eksi B artı 18. Şimdi siz burada bunu direkt çarpanlarına da ayırabilirsiniz. Ama isterseniz hani benim kafam karışır derseniz mesela A eksi B'ye T diyelim. İlk önce bu şekilde yazıp çarpanlarını ayırıp sonra T yerine A eksi B'yi de yerleştirebiliriz. Hadi şimdi A eksi B'ye T desek burası T kare eksi 9T artı 18 oldu. Şimdi çarpınca artı 18'i toplayınca eksi 9'u veren iki sayı ne olabilir? Eksi 3 ile eksi 6 olur. Burası da T ve T olduğunda şimdi bu ifade T eksi 3 çarpı T eksi 6'ya eşit çıkar. T neydi gençler? A eksi B. Onu da yerleştirirsek A eksi B eksi 3 çarpı A eksi B eksi 6 çıkar. Evet, şimdi F şıkkı da buna benzer bir soru. A kare eksi 3a'nın karesi eksi 2 çarpı a kare eksi 3a eksi 8. Şimdi buradaki a kare eksi 3a'ya t diyelim yine. Şimdi ifademiz ne oldu? T kare eksi 2t eksi 8. Şimdi çarpınca eksi 8'i toplayınca eksi 2'yi veren iki tane sayı eksi 4 ile artı 2 olur. T kareyi de t ve t diye yazarsak bu ifade t eksi 4 t artı 2'ye eşit çıkar. Şimdi t neydi? A kare eksi 3a. Şimdi bunu yerleştiriyorum. A kare eksi 3a eksi 4, a kare eksi 3a artı 2 çıktı. Şimdi aslında bunların her biri de bir çarpanlarına ayrılır. Evet, şimdi düşünelim. Çarpınca eksi 4'ü toplayınca eksi 3'ü veren iki tane sayı eksi 4 ile 1 yaptı. Bu da a kareyi de AA diye ayırsak burası a eksi 4 a artı 1 oldu. Şimdi ikinci ifadede de bakın çarpınca artı 2'yi toplayınca eksi 3'ü veren iki sayı eksi 2 ile eksi 1 olur. Burada a kare olduğu için de bunu a eksi 2 a eksi 1 olarak yazabiliriz. Evet, şimdi gelelim x karenin başında bir sayı olursa ne yapacağız? Yani biz biraz evvel neyi öğrendik? X kare artı bx artı c tarzı ifadeleri çarpanlarına ayırmayı. Ama bu sefer diyelim ki ax kare artı bx artı c var. X karenin başında da sayı var. Şimdi burada şöyle bir şey yapıyoruz. Ax kareyi çarpanlarına ayırıyoruz. Ax x olarak. Şimdi c'yi de çarpanlarına ayırıyoruz. Diyelim ki bunlar m ve n sayıları. Şimdi bunları çapraz çarpıp topladığımızda ortayı veren bir ifade bulmuşsak, yani bx'i veren bir ifade bulmuşsak tamam diyoruz, bu işlemi doğru yaptık. Ama yazarken karşılıklı yazıyoruz. Mesela şimdi burada m var, n var. Çapraz çarparken ne yapıyoruz? Ax ile n'yi çarptık. X ile m'yi çarptık. Şimdi bunları topladık. Bx'i elde ettik diyelim ki. Yazarken ax artı m çarpı x artı n olarak ifade ediyoruz. Evet, şimdi A şıkkında 2a kare eksi 15a artı 18 var. Şimdi bunu aynı buradaki gibi bir ayırmaya çalışalım bakın. Şimdi 2a kareyi ben 2a ve a olarak yazıyorum.
Şimdi çarpınca artı 18'i, toplayınca eksi 15'i veren sayılar arıyorduk eğer burada sadece a kare varsa. <clears throat> Ama şimdi burada ne yapacağız? 18'i bir çarpanlarına direkt ayıracağız. Eksi 3 ile ben eksi 6 desem. Bu sefer burada çapraz çarpıp toplayınca ortayı veriyor mu diye bakacağız. Şöyle bir deneyelim bakalım oluyor mu? 2a ile eksi 6'yı çarptık. Eksi 12a. Eksi 3 ile a'yı çarptık. Eksi 3a. Baktık ki eksi 15a çıkıyor. Bakın ortayı veriyor. Demek ki doğru yapmışız. Ama yazarken şu şekilde karşılıklı yazıyoruz. 2a eksi 3 çarpı a eksi 6 olarak. Evet, şimdi B şıkkına geldik. 6x kare artı x eksi 2 var. Şimdi 6x kare 3x ile 2x diye ayrılabilir. 6x ile x diye ayrılabilir. İşte bunları deneye deneye bulacağız gençler. Mesela 3x ile 2x ile bir deneyelim. Olmazsa 6x x'i yaparız. Şimdi eksi 2'yi de artı 2 ile eksi 1 olarak yapalım. Şimdi bir deneyelim bakalım. Şimdi çapraz çarpıp ortaya vereceğiz. Bakın şuradan çarptık, ne oldu burası? Eksi 3x. 2 ile 2x'i çarptık. Artı 4x topladığımda ortayı verdiğini gördüm. Peki vermeseydi ne yapardım? Mesela işaretleri değiştirebilirdim. Sayıların yerlerini değiştirebilirdim. Bu ortayı bulana kadar bu işlemi yapacağız gençler. Sonra yazarken ne yapıyorduk? Karşılıklı yazıyorduk değil mi? O zaman bu ifade 3x artı 2 çarpı 2x eksi 1 oldu. Şimdi C şıkkındayız. Elimizde ax kare artı a eksi bx eksi b ifadesi var. Şimdi ax kareyi ax ve x diye ayırsak. Şimdi eksi b'yi de mesela eksi b artı 1 diye bir ayırsak. Bakalım çapraz çarpıp toplayınca ortayı verecek mi? Ax ile 1'i çarptım ax. X ile eksi b'yi çarptım eksi bx. Şimdi buraya x parantezini alsanız bakın a eksi bx oldu ve ortayı verdi. Yazarken karşılıklı yazdığım için burası ax eksi b çarpı x artı 1 olur. Şimdi D şıkkındayız. 3x kare eksi 10xy eksi 8y kare ifadesi verilmiş. 3x kareye 3x ve 3x ve x desek. Eksi 8y kareyi de 2y ve eksi 4y diye ayırsak. Bakalım olacak mı? Şimdi çarpıyorum eksi 12xy. Burayı çarpıyorum artı 2xy. Topladığımızda bakın ne oldu? Eksi 10xy. Demek ki doğru yapmışız. Yazarken de karşılıklı yazarsak burası 3x artı 2y çarpı x eksi 4y olur.
Şimdi E şıkkına bakalım. 6a kare x kare artı 5abx eksi 4b kare ifadesi var. Evet, biraz karışık gözüküyor değil mi? Hadi beraber yapalım. Şimdi burayı 2ax çarpı 3ax diye ayırsak. Şu eksi 4b kareye de eksi b ile 4b desek. Şimdi çapraz çarpıp toplayalım. Şimdi bakın burası 8 abx yaptı. Burası da eksi 3abx yaptı. Toplayınca da ne çıktı? 5abx. Evet, ortayı verdi. Yazarken de karşılıklı yazıyoruz. 2ax eksi b çarpı 3ax artı 4b oldu. Evet, şimdi F şıkkına bakalım. 2t kare eksi, pardon, 2t üzeri 4 eksi 5t kare eksi 12 ifadesi var. Şimdi 2t üzeri 4'ü bir 2t kare t kare diye bir ayıralım bakalım. Eksi 12'yi de 3 ile eksi 4 diye ayırsak. Şimdi çapraz çarpıp toplayalım. Ne yaptı gençler? Eksi 8t kare artı 3t kareden eksi 5t kare yaptı. Ortayı verdi. Gayet güzel. Şimdi bu ifadeyi şöyle yazacağız karşılıklı biliyorsunuz. 2t kare artı 3 çarpı t kare eksi 4 yazdık. Şimdi t kare eksi 4 2 kare farkı. Onu da açalım. Şimdi bu 4 2'nin karesi olduğu için bu ifadede t eksi 2 çarpı t artı 2 olur. Evet gençler, bu bölümü burada bitirdik. Hepinize iyi çalışmalar.